Kendi mamanı yeme, biz ne yersek ona o kuyruk kopsun. O kuyruk kopsun senin. O kuyruk kopsun. Anlamaz mı? Bakışa bak, sana bakıyor buradan.
Tabii.
Bak, çok verdin.
İyi mi?
Biraz ekmek koy.
Çok iyi. Ekmek mi koyuyor?
Evet, koy biraz daha ekmek.
İki ka- kaşık koyuyor.
Mama mı geliyor? Bak onu yiyecek. Mamasını yemesin, onu yesin.
Tabii.
Yaramaz.
Yaramaz kız bu.
Ha, mamanı yeme. Bak bak kuyruğa bak. Koy şuraya, şuraya.
Buraya mı koyuyor?
Koy, yesin.
İyi, tamam.
Bak.
Hadi gel. Gel yavrum.
Bak.
Çukur oldu. Ha.
Bak.
Bayılıyor buna, yoğurt paparaya. Ama belki dört gündür vermiyorum ama yine yine yemiyor haydi.
E ama verme. Yer o, yer.
Ya bir dün akşam yedi, o da kustu.
Yer. Hoşça kal, kendine iyi bak.
Tamam yavrum. Yoğurdunu alaydın lazım oldu.
İstemiyorum.
E mamaları?
Her mamalarını da yarın alacağım.
Aa.
Nasıl?
Bunları be.
Şimdi nasıl taşıyayım ben onları ya?
E ne, yarın nasıl taşıyacağım?
Ben halledeceğim.
E iyi tamam, onlar da dursun. İyi.
Hadi bay.
Hadi bay.
Ya sabah sekizde kaçta uyanacağım?
Ha? Vallahi yorgunum Aydın.
Efendim?
Bilmiyorum. Yorgunum.
Yani
Yani belki kalkamam, belki kalkarım.
kalkamazsın.
Kalkarım belki.
Niye öyle böyle küçük Emrah yapıyorsun?
Ama şey, yani yoruluyorum. Onun için sabah da böyle şey, keyif yapıyorum, hoşuma gidiyor.
Anladım. Tamam, bye.
Bay bay.